Ne alaka Çağatay?
Bana aşk mesajı atmış ruh hastası.
Ne?
Al bak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Çağatay'ın yine hamlesi ne olacak? Çağatay Ender'in yaptıkları öğrenebilecek mi? Hepsini size anlatacağım. Ender Handan'ın gerçek yüzünü Doğan'a gösterecek. Handan Doğan'ı öldürmeyi başaramayacak. Yakında Handan kendi sonunu kendi getirecek. Ekin de Doğan'a zarar vermeye çalışırken Kumru araya girecek ve ona engel olacak. Gerçekleri öğrenen Ekin bu sefer de Handan'dan intikam alacak ve Handan'ın sonunda büyük bir ihtimalle Ekin getirmiş olacak. Yakında Kumru ile Ekin de sevgili olacaklar. Çağatay ise Ender'in yaptığı her şeyi öğrenecek ve yeni intikamı da Ender'den intikam almak olacak. Çağatay Ender'i bitirebilmek için elinden gelen her şeyi yapacak. Ama tabii ki de Ender ondan önce davranacak ve Çağatay'ın sonunu getirecek. Çağatay Yıldız'ı böyle saçma bir sebepten kaybettiği için çok pişman olacak. Peki sizce kazanan kim olacak?